yirmi bir Gurbetçiler. Hasret çekenleri buluşturan dizi. yirmi iki A takımı. Savaşay ve ekibi bomba gibi bir programla ekranda. yirmi üç Magazin Forever. Kenan Erçetin Gözde magazin dünyasının Kemal Sunal'ın süper dizisi Şaban'la Şirin ekranlara bir bomba gibi düştü ve ilk bölümünün yayınlandığı beş Mart Çarşamba günü yüzde otuz bir nokta ellilik izlenme payıyla günün en çok izlenen programı oldu. Evine yerleşen küçük kaçak Şirin bir yanda, sevgilisi Kezban ve onun zalim babası öte yanda. Bizim Şaban bakalım ne yapacak bu hafta? Şaban'la Şirin çarşamba akşamı A T V'de. Sakın kaçırmayın.
A T V'nin beğeniyle izlenen komedisi Tatlı Kaçıklar'da kahramanlarımızın başı bir türlü hastalıktan kurtulmuyor. Kör, topal, AIDS derken bu kez en belalı hastalık olan kanser peşlerine düşüyor.
Rafet ölüyor. Son bir hafta. Üç dört günlük ömrü kalmış.
Durum ne kadar vahim olursa olsun Tatlı Kaçıklar ne yapıp yapıyor ve sizleri bir saat boyunca bol bol eğlendiriyor. Tatlı Kaçıklar, Çarşamba A T V'de.
Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu sunar. Hız sınırlarını yüzde ondan yüzde elliye kadar aşan sürücülere beş ceza puanı yanı sıra üç milyon altı yüz bin Türk lirası para cezası verileceğini, hız sınırlarını yüzde elliden fazla aşan sürücülere on beş ceza puanının yanı sıra yedi milyon iki yüz bin Türk lirası para cezası verileceğini, son yakalanış tarihinden geriye doğru bir yıl içinde hız kuralını beş kez ihlal sebebiyle ceza alan sürücülerin sürücü belgelerinin bir yıl süreyle geri alınacağını biliyor musunuz?
Trafik kurallarına uyalım, uymayanları uyaralım.
Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu sunar.
İyi akşamlar. Bam Teli'nden merhaba. Geçtiğimiz programı izleyemeyenler için söylüyorum. Bam Teli bir yol hikayesi. Bam telinize basıldığında bam tellerine basmak için yanınızda olacağız. Biz bu programda kimseyi sorgulamıyoruz, yargılamıyoruz, hüküm vermiyoruz. Kimsenin yüzüne falan tükürmüyoruz. Çünkü kendimizde öyle bir hak görmüyoruz. Bu programda öyle her zaman sansasyonel haberler bulmayacaksınız. Ama kendinizi hep bulacaksınız. Hava soğuk, ben de üşüdüm. Bir an önce yola çıkalım ve Bam Teli'nde bu hafta neler var önce ona bir bakalım.
Bamteli konuşamayan öğretmenlerin yerine konuşuyor. Gününüz kutlu olsun öğretmenim. Onların basılacak bam teli bile yok. İnsan pazarında çağdaş köleler. Kışa hazırlıksız, yoksullukla bir gün bir gece. Çetin Altan'ın düşük gerçek.